Şimdi arkadaşlar bir set text olayını gösterelim. Bir Java kodlamasına minik minik başlayalım ki şurada mesela bir diğer sayfaya göndererek de başlamıştık aslında. Şu project'e gelip yeni bir sayfa açıyorum. New Activity, Empty Activity diyorum. Şimdi geleyim. Ne diyeyim? Set text activity. Şimdi finish diyeyim. Bunu bir oluştursun. Derlemesi bitsin. Şimdi geliyorum. Şu activity main'le işim var. Set text'e var. Şunları kapatabilirim. Relative layout. Sağ tıklayıp close diyeyim. Linear layout close. Relative layout close. Ondan sonra tamamız. Şurayı bir saklayayım. Set text'e geliyorum. Emülatörümü küçültüyorum. Split diyorum. Şu kod kısmı geldi. Ben geleyim arkadaşlar. Şu constraint layout'u relative layout yapayım. Relative layout. Şimdi getireyim şuraya bir tane text view ekleyeyim. Text view genişliği de yüksekliği, genişliği match parent, yüksekliği wrap content olsun. Sonra buranın textini şey yapayım, ne yapayım? Şimdi ne olsun? Ad soyad olsun. Soy ad. Şimdi bununla bir tane ID'si olsun. ID. Tab tuşuna iki defa bastım. TXT ad olsun. Ad. Metnini şuradan biraz büyüteyim şu alanı. Metnini büyüteyim. Text size 32 sp. Gravity metni merkeze alayım. Center horizontal metni merkeze aldı. Şimdi geliyorum. Bir tane de buton ekliyorum. Buton. Butonumun da genişliği match parent, yüksekliği wrap content olacak. Şöyle gelip ID vereyim. Btn_tıkla olsun. Sonra metni şöyle yapayım. Text ad soyad göster olsun. Göster. Göster.
Şimdi metin boyutunu biraz arttırayım. Text size 30 sp olsun. Şimdi bu altında olsun. Below, below, layout below altında, at id neyin altında? Txt adın altında olsun. Geldi. Relatif göreceliydi. Altında olsun, sağında olsun, solunda olsun. Şimdi geliyorum, bir de margin top vereyim butonuma. Yukarıdan boşluk 10 dp boşluk verdim. Şöyle oluşturdu. Sağdan soldan margin end sonundan 10 dp, 10 biraz az oldu. 20 dp boşluk verdim. Şöyle bir boşluk oldu. Ondan sonra şöyle aşağı geleyim. Margin start. Baştan da boşluk 20 dp verdim. Şu ad soyata da bir boşluk vereyim. Margin top 250 dp şöyle ortaya doğru alt. Şimdi ben arkadaşlar set text'te çalışıyorum. Bu kontrollerim set text'te. Geliyorum set text'te. Şimdi geliyorum. Diyorum ki bir tane text view kullanacağım. Text view ne olsun? Txt ad soyad. Burada göstereceğim. Şimdi bir tane de buton kullanıyorum. Buton btn ad, btn tıkla olsun. Tıkla. Bunları tanımlamam lazım arkadaşlar. Tanımlamam lazım. Diyorum ki txt ad soyad eşittir find view by id. Id ile bul. Kimliği ne bunun? R nokta id nokta resources'taki id'ye göre bul. Txt ad. Şimdi btn tıkla eşittir find view by id r tab tuşuna basınca otomatik geldi find yazdıktan sonra r nokta id nokta btn tıkla diye geldi. Şimdi ben btn tıkla butona tıkladığımda ne yapsın? Butona tıkladığımda btn tıkla nokta set on click listener new on click listener. Şimdi gelip şurada butona tıkladığımda Txt soyadın textini değiştirsin. Txt ad soyadın textini set text. Bu da dersin bu kısmı burayı anlatmak amaçlı. Set text. Metnimi tırnak içinde yazıyorum. Adım Nurullah Taş. Metnini Nurullah Taş yapsın. Şimdi ben main activity'ye geleyim. Şöyle şunları biraz yukarı doğru alayım. Bayağı bir kullanacağım. Şu Nurullah Taş eve gitmeli. Linear layout, relative layout. Şimdi gelip şu relative layout'u kopyalayayım. Ctrl C. Yapıştırayım şöyle. Geldi. Metnini bir değiştireyim. Ne olsun? Set text activity olsun. Set text activity'ye gidecek bu. Şimdi geleyim. Şunu da btn set text yapayım. Oraya gidecek. Set text. Şimdi main activity'ye geliyorum. Diyorum ki bir tane daha buton kullanacağım. Mesela burada da o kullanımını göreyim. Herhangi bir şey fark etmez. İki tane buton kullanacağım anlamına gelir. Set text sayfası butonu btn. Şimdi şuradan satır kopyalayayım Ctrl D ile klavyeden basıyorum. Set text sayfası btn. Şuraya da gelip btn set text diye yapıyorum. Bu arada şu activity main'de set text activity'yi şöyle aşağı doğru çekeyim. Görünsün o da. Şimdi arkadaşlar main activity'de şu satırı kopyalayayım. Diğer sayfaya gitme satırı. Ctrl C ile şu butonu da küçültüyorum. Geliyorum şuraya. Btn set text sayfası btn nokta set on click listener tıkladığımda new büyük harfle on tab tuşuna basıyorum, geliyor. Yapıştırayım. Nereye gidecek? Set text activity'ye gidecek. Çalıştırayım. Uygulamam geldi. Şimdi set text activity'ye gidiyorum. Ben set text'te ne yaptım? Bu butona tıkladığımda hemen göstereyim. Butonum var. Butona tıkladığımda set text'te bu txt ad soyadın metnini Nurullah Taş diye ayarlayacak. Tıklıyorum. Nurullah Taş yaptı arkadaşlar. Set text'te böyle bir